Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Denilir ki bir gün iki arkadaş beraber bir yolculuğa çıkarlar. Bu yolculuk esnasında aralarında bir husumet olur, tartışma çıkar ve arkadaşlardan birisi dayanamayarak karşısındaki arkadaşına bir tokat vurur. O tokatı yiyen kişi gider yere, kumların üzerine bugün arkadaşım bana tokat vurdu diye yazar ve beraber yine yollarına devam ederler. Epey biraz ilerledikten sonra bir göl gibi bir yere rast gelirler. O gölden faydalanmak üzere gölün yanına yaklaştıklarında bir vesileyle o tokadı yiyen kişi dengesini kaybeder ve göle düşer. Tam boğulmak üzereyken o kendisine tokadı vuran arkadaşı imdadına yetişir ve onu gölden çıkarır, boğulmaktan kurtarır. Bu hareketi yaptıktan sonra bu sefer bu tokadı yiyen ve boğulmaktan kurtulan arkadaş gider, bu sefer bir taşın üzerine kazıya kazıya bugün arkadaşım benim hayatımı kurtardı diye yazar. Bu hadise böyle cereyan edince o tokadı vuran ve onu o gölden kurtaran arkadaşı ona bu yazıların hikmetini sorar. Sana tokat vurduğumda, sana kötülük yaptığımda gittin bunu kumların üzerine yazdın ama sana iyilik yaptığımda ise gittin bunu taşın üzerine kazıdın. Bunun sebebi neydi deyince o şöyle cevap verir. Bana yaptığın kötülüğü kumların üzerine yazdım ki gelen rüzgarlar, rahmet rüzgarları, şefkat rüzgarları, iyilik rüzgarları gelsin ve o yazıyı silsin, süpürsün, unuttursun. Bana yaptığın iyiliği taşa yazdım ki herhangi bir şekilde hiçbir surette o yaptığın iyilik unutulmasın, kalıcı kalsın. Evet kıymetli kardeşlerim, dünyevi ilişkilerimizde zaman zaman aramızda kırgınlıklar, dargınlıklar, istenmeyen durumlar zuhur edebilir. Asıl olan işte bu yapılmış olan, yapılmış olan bu yanlışlıkları büyütmemek, unutmak, arka plana atmaktır. Yani bize yapılan kötülüğü, yanlışı unutma taraftarı olalım, bunu büyütme taraftarı olmayalım. Ve bize yapılan iyilikleri de bir zaman unutmayalım. Daima karşılık vermeye çalışalım. Küskünlüklere son verelim. Müslümanlar arasında küskünlüğe Dargınlığa yer yoktur. Bir Müslümanın bir Müslümana üç günden fazla dargın durması, küs durması helal değildir. Kişi bir yıl boyunca bir kişiyle küs durursa sanki onun kanını dökmüş gibi olur. Günümüzde insanlar ne yazık ki bir takım sudan sebepler ile birbirleriyle yıllarca konuşamayabiliyorlar. Bunlar bir Müslüman ahlakı olmaz. Müslüman dargınlıklara, küskünlüklere son verir, yapılan kötülükleri unutur ama yapılan iyilikleri ise unutmaz, ona karşılık vermeye çalışır.